Amirim, Tayfun'un mekanının arazisinden 3 tane ceset çıkarmışlar.
Ne? Kim? Barca mı?
Yok amirim, yani adli tıpçı İhsan en az 2 aylık olduklarını söylüyor.
Nerede peki bu Barca? Yok mu lan elimizde bir görüntü? Tayfun'un aracından, zırhlı araçtan.
Bilgi işlem sürekli bilgi geçiyor. Araçlar tünele giriyor ama çıkışlarında herhangi bir görüntü yok.
Ne demek herhangi bir görüntü yok? Buhar olup havaya mı uçtu bunlar ya? Barca Tayfun'un elinde. Ulan biz şikeciyi bulamıyoruz be. Nerede oğlum? Nerede lan? Komiseriniz nerede? Allah'ım ya. Oğlum, oğlum o benim. Oğlum. Söyleyeceğim. Amirlerime söyleyeceğim, beni bu görevden alsınlar. Ben yapamıyorum. Kafam çalışmıyor. Ne diyeceğim oğlum ben Feridun müdüre? Oğlum kayıp bulamıyoruz mu diyeceğim.
Meto, arabanın bagajını aç.
Komiserim.
Arabanın bagajını aç. Sabah bana gösterdiğin çantayı ver. Hadi.
Neredesin oğlum sen? Neredesin lan bunca zamandır? Ha? Adamdaki rahatlığa bak ya. Arabanın bagajı diyor, çanta diyor. Nedir lan benim bu çektiğim ya? MKC vurulur öldü mü? Barca Bey kaybolur gömüldü mü? Yeter lan artık.
İyiyim amirim, bir durum yok.
İyiyim amirim, bir durum yok. Neredesin oğlum kaç zamandır? Nasıl çıktın o şerefsizin oradan?
Ya kıvıramayacağımı anladığım zaman arkadan sıvıştım işte.
Kaç saattir neredesin peki?
Tayfun'un peşinde.
Ya bırak şimdi Tayfun'un peşindeymiş. Ne Tayfun'un peşindesin? Saçma sapan konuşma, neredeydin?
Sağda solda işte amirim.
Abi telefon nerede?
Aynen. Babam aramıştır şimdi beni. Meraklandırmayayım onu daha fazla.
Tamam defol git. Telefonunu açık tut.
Barca. 30 saniye.
Vaktim yok.
Neyin peşindesin?
Profilimden çıkmıyor mu?
Yapma. Hepimiz senin için çok endişelendik.
Bir durum yok.
Seni çok merak ettik. Sana bir şey oldu sandık. Yüksel amirin vurulmasından sonra MKC, şimdi de sen. Hepimizin sinirleri çok bozuldu.
İyi. Dinlenin işte.
Sen dinlenmeyeceksin ama. Bir planın var belli ki. Tayfun'u yakalayana kadar da eve gitmeyeceksin. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Çantayı koydum abi.
Ağzını sıkı tut.
Tutamıyorum abi. Bu sefer izin ver ben de geleyim seninle.
Kaybol Meto, kaybol.
Welcome.
Parayı kasaya götürüp saysınlar. Miktarı da bana bildirsinler. Birazdan yeni dostumuz gelecek. Parayı ona devredeceğiz.
Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.